Kristal başlatmış olduğu tepkisel hareketi yakın hedef bölgemiz 7.50 üzerine taşıyamadan yatay bir süreçte devam etmiş ve bu bölgede tutunma hareketlerini sürdürdüğü sürece bir sonraki yapacağı tepkisel harekette 7.50 üzerinde kapanışları sağlayarak bir sonraki önemli direnç bölgesi yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı 8.45 bölgesine kadar devam ettirebilir. Bu bölge üzerinde kapanışlarla beraber bir sonraki hedef bölgemiz şablon bölgemizin üst noktası 9.20'yi ve daha sonra da kanal bölgesinin üst noktası olan 11 bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini çoğaltabilir. Bunun için öncelikle 7.50 üzerinde kapanışları sağlayarak 8.45 bölgesine tepkisel hareketleri oluşturması gerekiyor. Bunu sağlayamadığı sürece tekrar geri çekilme güç kazanma durumlarıyla karşılaşırsa yarı yarıya stop bölgemiz olan 6.40 bölgesi en önemli ve yakın destek bölgesi. Bu bölge altına geçişler oluşursa geri çekilmenin derinleşme ihtimalini oluşturup şablon bölgemizin alt destek noktası ve kesin stop bölgemiz olan 5.35 bölgesine kadar devam eden geri çekilme ihtimalleriyle karşılaşılabilir. 6.40 bölgesi altına geçişler oluşturmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme olasılığı daha yüksek gözüküyor. Penguen Gıda tekrar bir tepkisel hareket oluşturup bir önceki test etmiş olduğu yakın hedef bölgemiz 8.45'i tekrar test etmiş ve bu başlatmış olduğu tepkisel hareketi 8.45 üzerinde kapanışlar oluşturarak yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağından öncelikle şablon bölgemizin üst noktası olan 9 ve daha sonra da kanal bölgemizin üst noktası olan 10 bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını oluşturabilir. 8.45 üzerine çıkışlar oluşmadan tekrar geri çekilme güç kazanma durumlarıyla karşılaşılırsa ara destek bölgesi 8 ve daha sonra yarı yarıya stop bölgemiz olan 7.50 bölgesi en önemli destek noktalarını oluşturuyor. Bu bölgeler altına düşüşler oluşmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme olasılığı daha yüksek. Şayet 7.50 bölgesi altına geçişler oluşursa 6.85 bölgesini kesin stop noktası olarak takip etmemiz gerekiyor.
Petun başlatmış olduğu tepkisel hareketi ara direnç ve yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı yakın hedef bölgemiz 10 bölgesinin üzerine taşıyamadan tekrar bir geri çekilme güç kazanma durumuyla haftayı kapatmış ve yarı yarıya stop bölgemiz olan 8.75 bölgesi en önemli destek noktası. Bu bölge altına geçişler oluşursa geri çekilme güç kazanma durumunun şablon bölgemizin alt destek noktası ve kesin stop bölgemiz olan 8 bölgesine kadar devam etme ihtimali oluşturabilir. Şayet 8 bölgesi altına geçişler oluşursa geri çekilmenin derinleşerek alt desteklere devam etme ihtimali çoğalabilir ve yapmış olduğu dip bölge olan 7.50 bölgesi en önemli destek noktası. Yarı yarıya stop bölgemiz 8.75 bölgesi altına geçişler oluşturmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme olasılığı daha yüksek ve yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı 10 bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla beraber şablon bölgemizin üst noktası 10.65 ve kanal bölgemizin üst noktası 11.85 bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini çoğaltabilir. Pinsu kesin stop bölgemiz olan 5.25 bölgesinden hızlı bir tepkisel hareketle yakın hedef bölgemiz olan 6.25 bölgesini test etmiş. Fakat geri çekilme durumuyla haftayı kapattığı için yukarıya bu tepkisel hareketi devam ettirip 6.25 üzerinde kapanışları sağlaması gerekiyor ve bunu sağlayarak ara direnç ve yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı 6.45 bölgesi üzerinde kapanışlar gerçekleştirerek şablon bölgemizin üst noktası ve bir sonraki hedef bölgemiz olan 6.65'i, daha sonra da kanal bölgemizin üst noktası olan 7.25 bölgesini test etme ihtimalini 6.45 üzerinde yapacağı kapanışlarla sağlayabilir. 6.45 bölgesi üzerine çıkışlar oluşmadığı sürece bu ara bölge içerisinde yatay bir süreçte güç kazanma durumunu devam ettirebilir. Yarı yarıya stop bölgemiz 5.55. Bu bölge altında kapanışlar oluşmadığı sürece başlatmış olduğu tepkisi hareketi üst bölgelere devam etme ihtimalini çoğaltabilir. 5.55 bölgesi altına geçişler oluşursa 5.25 bölgesindeki kesin stop bölgesini önemseyerek takip etmemiz gerekiyor. O bölge altına geçişlerden sonra geri çekilmenin kanal desteği 5 bölgesi ve daha alt desteklere devam edecek geri çekilme durumları oluşturabilir.
Tatgı'da 11.45 kesin stop bölgemizden başlatmış olduğu tepkisi hareketi yarı yarıya stop bölgemiz olan 12.15 üzerine taşımış ve o bölge üzerinde tutunmaları sağladığını görüyoruz ve o bölge üzerinde kalıcı kapanışları devam ettirerek öncelikle ara direnç ve yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıcı 12.85 üzerinde kapanışları oluşturarak şablon bölgemizin üst noktası ve yakın hedef bölgemiz olan 14 bölgesine tepkisi hareketleri gerçekleştirebilir ve bu bölge üzerinde yapacağı kapanışlarla kanal bölgemizin üst noktası olan 15.25'e kadar da devam edecek yükseliş durumlarını gerçekleştirebilir. Ara direnç ve yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıcı 12 bölgesi üzerinde kapanışlar oluşmadan tekrar geri çekilme güç kazanma durumlarıyla karşılaşırsak öncelikle yarı yarıya stop bölgemiz en yakın destek noktası 12.15. Bu bölge altına geçişler oluşursa kesin stop bölgemiz olan 11.45'i önemsememiz gerekiyor. 11.45 bölgesi altındaki kapanışlarda yapmış olduğu dip bölge olan 10.85 ve şablon bölgemizin alt destek noktası olan 10.50 bölgesine kadar devam eden geri çekilme durumlarıyla karşılaşılabilir. 10.50 bölgesi altındaki kapanışlardan sonra geri çekilmenin derinleşerek alt desteklere devam etme ihtimali çoğalabilir. Tukaş yukarıya yükselişleri devam etme ihtimali oluşturacağı yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesi olan 2.85 bölgesine yaklaşsa da üzerine çıkış sağlayamadığını ve geri çekilme durumu oluşturduğunu görüyoruz. Bu geri çekilme durumunu 2.35 bölgesinde bulunan yarı yarıya stop bölgemize kadar devam ettirebilir. Bu bölge altına geçişler oluşursa derinleşerek alt desteklere devam eden süreç gerçekleşeceğinden dolayı 2.10 bölgesindeki kesin stop noktasını önemsememiz gerekir. O bölge altına geri çekilmeler devam ederse yapmış olduğu dip bölge olan 1.85'e kadar devam edecek bir geri çekilme durumuyla karşılaşılabilir. 2.35 bölgesinde bulunan yarı yarıya stop bölgemiz altına geçişler oluşmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimali sürecektir ve yapacağı tepkisiz hareketlerde en yakın direnç bölgesi 2.55 ve şablon bölgemizin ara direnç ve yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıcı 2.85 bölgesi de en önemli direnç noktasını oluşturuyor. Bu bölge üzerinde yapacağı kapanışlarla yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıp yakın hedefimiz 3 ve şablon bölgemizin üst noktası olan 3.15 bölgelerini test edebilir. Bu bölgeler üzerinde yapacağı kapanışlarla kanal bölgemizin üst noktası olan 3.75 bölgesine kadar devam edecek yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini 2.85 bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla sağlayabilir.